Fx x kare eksi 4x artı 2 parabolünün y eşittir 2x eksi 8 doğrusuna en yakın olduğu noktanın koordinatları toplamını sormuş. Arkadaşlar burada bu parabolle doğru kesişmiyordur ki size en yakın noktayı sorsun ki bunu da aslında ortak çözüm yapıp diskriminantından sıfırdan küçük olduğu için kesişmediğini söyleyebilirsiniz. Ben şimdi kabaca parabolü ve doğruyu çizeyim. Bu bizim fx parabolümüz x kare eksi 4x artı 2. Bu da y eşittir 2x eksi 8 doğrumuz. Şimdi arkadaşlar ne diyor? En yakın nokta. Biz şöyle yapacağız. Bu parabole bu doğruya paralel olacak şekilde yeni bir doğru oluşturuyoruz. Eğimleri aynı olduğu için bu şekilde bir doğru yazdım. Şimdi bizden istediği şu noktanın koordinatları toplamı. O halde ben parabolle yeni yazdığım doğruyu ortak çözüm alıyorum. Ki buradan x kare eksi 6x artı 2 eksi a eşittir 0 ki diskriminant sıfırdan sıfıra eşit olmalı ki b kare yani eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı 2 eksi a'nın 0 olması gerekiyor. Ki buradan 36 eşittir 4 çarpı 2 eksi a. Buradan 2 eksi a eşittir 9. A'mız eksi 7. Yani doğrumuzun denklemi y eşittir 2x eksi 7 oldu. Burada yerine yazacak olsaydık x kare eksi 6x artı 9 eşittir 0 olacak ki bu da x eksi 3'ün karesi 0'dır ki x'imiz 3. X'imiz 3 ise arkadaşlar y değerimiz eksi 1 oldu. Noktamız 3 eksi 1. Koordinatları toplamı da 2 olarak bulundu B şıkkında.